Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle yine dağılan aynamın önünü toplayacağız. Ee, yani kısaca böyle küçük çaplı bir temizlik videosu olmuş olacak, vlog olmuş olacak. Çok sevdiğinizi biliyorum temizlik videolarını. O yüzden de yine bu hafta bir temizlik videosu yüklemeye karar verdim. Tabii ki tam e, böyle dip köşe bir temizlik yapmayacağım. Sadece toparlayacağım. Toparlama videosu, düzenleme videosu olarak devam edeceğiz. Evet, ilk olarak şu maskelerimi yerleştirmekle başlayacağım. Yeni e, hem göz maskesi falan da almıştım. Onları da koyacağım. Kullandığım güzellik maskelerini hepsini bir yere yerleştireceğim. El maskesi, ayak maskesi. Bu arada benim bu maskelerle alakalı videom da var. Onları da izleyebilirsiniz. Eğer ki maske kullanmayı seven arkadaşlar varsa içinizde bunlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Videolar açıklayıcı, işinize yarayacaktır. Yani izlemenizi tavsiye ederim. Bunda kutusu bayağı kötü olmuş. Direkt böyle kutusundan çıkarıp yerleştireceğim. Evet. Bu, bu şekilde dizdim içine. Rutin olarak bakım maskesi yapıyorum ben. O yüzden seviyorum. Almaya da devam ediyorum. Bunu bu şekilde kapatalım. Şuranın karışıklığını birazcık toplayalım. Şurada tokalarım var. Tokalarımın hepsini bir yere koyayım. Hatta tokalarımı biraz sonra başka bir kutuya koyacağım. Yeni bir kutu aldım. Sadece tokalarım için. Bunlar enişte beyin takıları. Enişte beyin takılarını da koyalım şöyle. Onları da koyacağım. Kremlerimiz, kremlerimizi sığmadı. Şöyle yapalım. Çöp.
Artık dışarıdan gelen seslere de bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Ee, birkaç öneri aldım videolarda hiç konuşmadığıma dair, hani konuşursan daha iyi olur tarzında. O yüzden bu videoda birazcık konuşmak istedim. Bu neydi? Şunları bir atalım. Bunlar çöp. Hani böyle sohbet havasında değil de ne yaptığımı anlatma tarzında bir video olacak. Gözlüklerim, gözlüklerimi buradan alıyorum. İçeriye koyuyorum bunları çünkü. Bu neymiş? Ha, bu da enişte beyin yine takısı. Neyse, kutusundan çıkarmayayım. Takarken kendisi çıkarsın. Şunları düzenleyelim. Bunlar benim. Şöyle yapsak kapanır mı acaba? Kapanır sanırım. Evet. Böyle kapattım. Enişte beyin takısını da şöyle koyalım. Bu ojeyi de yeni aldım. Üçü on liraydı. Gratis'te büyük indirim vardı. Gratis indirimden aldım bu arada. Hala sanırım devam ediyor. O yüzden bakmanızı tavsiye ederim. Ben de şöyle koyalım. Evet. Sanırım birazcık toparlandı. Şimdi enişte bey bana yeni bir e, kutu <laughs> almış. Bu düzenleme kutusu. Toka falan koymam için almış. Umarım ay, yeterli olur. Şimdi sizinle birlikte bunun içerisine tokaları yerleştirelim. Hmm, bakalım. Ha, alttaki çekmeceli bu arada. Böyle üstü bir hazneli, e, geniş ama şey değil. E, yüksekliği ideal. Bence kurtarıcı olur. Hatta şu ben e, toka seti almıştım aslında. Bunu ona dizsek nasıl olur? Bir bakalım. Şöyle toka seti almıştım ben. Her renkten toka var. Bunu onun içine bir dizelim bakalım. Sığdırabilecek miyiz? Hatta şöyle renk renk koyalım. Tam güzel olsun. Yapıyoruz madem. Dağılmış her şey. Her şey güzel olacak. Şöyle yapsak hepsi sığar mı ki? Bence sığdırırız gibi geliyor. Yeşil de varmış burada. Turuncular.
Şimdi uzun saçlı olunca toka çok gidiyor. Bir de şöyle çok gidiyor. Ben çıkartıyorum mesela. Kayboluyor. Attığım yerden almıyorum hemen. Almadığım için de kayboluyor maalesef. Aman be, koyamadım. Evet. Bu arada isterseniz bunun linkini de bırakırım aşağıya. Ee, toka linki. Çünkü yüz taneydi sanırım bu her renk olan tokalar. yirmi liraya mı ne aldım? Çok böyle şey değil yani, uçuk fiyatlarda değil. Yıllık toka ihtiyacınızı bu şekilde karşılayabilirsiniz. Pembiş pembiş. Şöyle bakayım. Şuraya bir tane daha gelir. Bunu da açık pembe yapalım. Böyle olanları da var. Onlardan da alabilirsiniz. Açıklamaya link olarak bırakırım bunları mutlaka. Şuraya da bir renk daha sıkıştırırız. Hatta şuraya iki renk sıkıştırırız gibi geliyor. Şu yeşilin olduğu yere yeşil koyalım. Bundan daha az koymuşlar ya. Koyu yeşilden bunu niye böyle yapmışlar? Ellerinde kalmış. Böyle kapatalım. Oo, çok iyi oldu. Yüksek, e, kapağın da yüksekliği var aslında. Buna bir kat daha koyabiliriz gibi geliyor ama taşar mı ki? Neyse biz taşırız yani. Bunu altına da koyalım. Buna da yerleştirelim. Çok tatlı olacak ha. Böyle hiç düşünmemiştim. Enişte Bey biliyor ya bu işleri. Şöyle koydum aç. Şöyle bunları yine sıkıştıracağız mecbur. Hatta şuradaki lastik tokaları da koyalım buraya.
Evet, bakalım çekmeceyi kapatabilecek miyim? Şöyle yapsak. Evet. Oh yeah, mister G. Evet, baksana ne kadar tatlı oldu ya. Alınabilir ha. Tavsiye ederim. Varsa Trendyol'da linki bunun. Bundan da eklerim size. Çok iyi oldu. Şimdi hemen kendime bir kahve yaptım geldim. Bu işleri yaparken kahve içmek çok keyif veriyor. Enişte Bey yine bir tane daha BİM aktüel. <laughs> BİM'den mücevher kutusu almış ama bakmadan almış sanırım. Hep böyle e, kenarları çizik çizik soyulmuş şuraları. Görüyorsunuz ama göndermeyeceğim tabii ki. Çok şık duruyor. Bakar mısınız? Ben buna da takılarımı da koyacağım. Aynı zamanda şu tel tokalarımı falan da koyacağım. Ee, bayağı kullanışlı bir kutu. Bu arada aynası da var. Hatta şöyle göstereyim aynasını ben size. Şöyle uzaktan göstereyim. Bayağı kullanışlı. Makyaj yaparken de kullanabilirsiniz bu arada. Şu duruyor mu acaba? Bunu yok, durmaz. Ha, bu şekilde. Böyle koyduğunuzda çok mantıklı, çok ince düşünülmüş bir kutu bence. Şimdi bunu yerleştirelim. Bunu yerleştirirken önce şuradakileri bir boşaltayım. Şimdi burada kancalı tokalarım var benim. Bunları da buraya koyacağım çünkü e, şu diğer toka kutusuna sığmadı. Hatta bunları şöyle uzun uzun koyayım buraya. Karışmasınlar. Kancalı olduğu için birbirine çok fazla dolanıyor. O yüzden bunları böyle koyacağım. Şu tokaları böyle koyayım. Şöyle koyalım bakayım. Şöyle renkli lastik tokalar var. Pırıltılı pırıltılı. Şunu da böyle koyalım. Bak hala şey çıkıyor. Görüyor musunuz lastik toka? Bunu onu diğer tarafa koyacağım. Bunu da diğer tarafa koyacağım. Bu da. Bunları böyle koyalım.
Bak, tokalarımın içine bile şey küpelerim falan karışmış yani. Hiç. Tabii çıkıyor buradan çıkmıyor. Bunu da koyalım. Evet, tel tokaları. Ben bir kutu tel toka alıyorum. İçerisinde rahat yüz elli iki yüz tane oluyor. Bir sene sonra genel hiç kalmıyor. Çünkü kadınların en büyük, kızların en büyük sorunu bence tel toka. Sahip çıkamıyorlar. Çok çabuk kayboluyor bunlar ya. O yüzden de alıyoruz yani, ne yapacağım? Başka çaremiz yok, alacağız. Saç uzatıyorsak, saçımız varsa tel tokamız da olması lazım. Başka bir kutuda tokalarım var ve hepsi ayrı ayrı yerlerde olduğu için nerede ne var hiç bilememişim yani. Kullanamamışım. Şimdi şunlar bayağı büyük tokaları. Ay bu çok kötü olmuş ya. Baksanıza. Üstüne bir şeyler yapışmış. Bunu atacağım. Bu da buraya. Oh be. Nasıl düzenli oldu. Şu kısımlara da şu minik küpelerimi koyayım. Evet. Şunda ne var? Burada bile toka çıkıyor. Şu da buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Şunlar dursun. Bu kutular çok işe yarıyor. Şöyle işe yarıyor bir yere gideceğiniz zaman çantanıza atmak için. İdeal. Bakayım şu kutumun poşetimin içerisinde ne var? Heh. Şimdi bunlardan da ayıracağım, koyacağım çünkü yüzüklerimi ayırayım. Şu küpem dursun, bayağı büyük bu. Yüzük, yüzük, yüzükler. Hala yüzük. Hiç küpe yokmuş. Bakayım burada. Bunlar hepsi yüzükmüş. Hmm. Şu büyük küpelerimi buraya koymayacağım. Bak burada da toka var ya. Burada da toka var. Burada yüzük var. Şöyle yapayım. Arkadaşlar. Bunu böyle boşuna atmayayım.
Şöyle siz de görün. Şu dağınıklığın içinden ayıklama yapacağım şimdi. Yüzük. Yüzük ve küpe ayıklaması yapacağım. Şu bilekliklerimi koyabilirim. Ay, küpe. Bileklik buraya. Küpe. Bunun içinden bile tel toka çıktı. Bak. Ondan sonra tel tokalar niye yok? Olmaz tabii. Her yerde atılı bir tane. Epey. Bu da bu şekilde. Bu şekilde. Çok düzenli oldu ya. İnanılmaz güzel bir şeymiş. Niye ben bu zamana kadar bu tarz bir şey almamışım anlamadım. Hemen kapatalım. Umarım kapanır. Evet. Şuradan kapanmadı. Niye? Çünkü çok yüksek geldi. Şimdi kapanır mı? Yine kapanmadı. Şunu alsak kapanır mı? Yine olmadı. Şöyle yapsak olur mu? Sanırım olur. Yine de tam anlamıyla kapanmıyor. Şimdi sen çöpe gidiyorsun. Şu tokalarımızı tekrar buna koyalım. Çok minnoş oldunuz ya. Şu sarı toka yukarıya konacak. Siyahlar burada. Bir yarım kahve içelim. Gelelim asıl olayımıza, bunları nereye koyalım? Bence bunlar böyle gözümüzün önünde dursunlar. Şu aynamı alayım şuradan. Hmm. Şu kumbarayı da şuradan alalım. Bunu böyle koyalım.
Niye kapanmadın kardeşim sen? Hah. Tabii içini doldurduk, kapanmaz. Bunu da böyle koyalım. Ee, şu takı kutusunu tekrar yerine koyalım. <laughs> Şuna bayıldım ya. Çok iyi değil mi ya? Evet. Evet, bir temizlik videosunun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çekerken çok keyif aldığım <laughs> söylenemez çünkü temizlik yapmayı sevmiyorum. Sizin sayenizde videolara bu şekilde destek verdiğiniz için daha çok video çekesim geliyor ve bu sayede <laughs> ev temizlenmiş oluyor, dağınıklık gitmiş oluyor. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen altta abone ol butonu var. Oradan abone olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.